Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar dün video yapmadım. Terra Classic ile ilgili herhangi bir haber yoktu. Ama bugün bir video yapacağım size. Terra Classic'in en büyük cüzdanı ile ilgili. Bu en büyük cüzdan artmaya devam ediyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu şimdi çok fazla tartışma oluyor. Binance'in vakfı mı diye. Benim kendi şahsi düşüncem bu Binance'in cüzdanı değil, vakfın cüzdanı. Çünkü burada alt protokollerini görebilirsiniz, alt yazılımlarını. Daha ortada olmayan coinler var. Mesela Robo var. Mesela bu Robo coin yok şu anda. Varsa yorumlara yazın yani Robo diye bir coin var diye atabilirsiniz yorumlara. Ben bu coin'i bulamadım. Hiçbir blok zincirinde Robo diye bir coin bulamadım. Yazılacak olan bir coin değil. Bunun ben yazılımcıların yani ilerleyen projeleri olduğunu düşünüyorum. O yüzden de Terra Classic'in üstünde denendiğini düşünüyorum. Bunda vakfın cüzdanı olduğunu düşünüyorum ve sürekli artmaya devam ediyor. Bu dediğim gibi yani toplayacak. Yani launch'ları toplayacak. 2 trilyon 673 binde 10 günde ortalama 30 milyar tane launch toplamış. Yavaş gidiyor gibi görünebilir ama bu seviyelerden bu kadar hızla toplayabiliyor. Çünkü hani bu kadar para girişi oluyor, bu kadar para kazanıyor, bu kadar launch'la oynuyorlar. Arkadaşlar yani vakıf yapması gerekeni yapıyor aslında. Arka planda tabii insanları launch'tan bezdirmeye çalışan bir vakıf, Luna'ya yönlendirmeye çalışan bir vakıf devam ediyor. Fakat ben bu toplama işlerinin çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Eylül'ün ikinci haftasında bir hamle geleceğini düşünüyorum. Bir hamlede yakım hamlesi olacaktır diye düşünüyorum. Onun haricinde şu var yani %1.2'lik vergi yanması ve 10 milyar adet maksimum arzla sınırlı teklif geçerse eğer belirli miktarlarda dolaşan arzlardan ve borsalardan yüklü yakımlar olacaktır. Onun haricinde yüklü yakımlar olmayacaktır. %30'luk %35'lik launch yakımı geldiğinde buradaki kavramı buradaki bu cüzdandaki yani dolaşımda gösteriliyor bu cüzdan bu arada. Haberiniz olsun yani soğuk cüzdanda da olsa sistemin kendi elindeki coin olarak gösterilmiyor. Dolaşımda gösteriliyor. Bu coin'in bu kadarın yakılması ve %1.2'lik verginin girmesi, işin içine girmesi. Yani biri önce gelecek, biri sonra gelecek. Yani %30, %35'lik bir yakım. Ama önce 1 trilyonluk bir yakım geleceğini düşünüyorum. Onun ardından böyle 2 trilyon, 2,5 trilyon geleceğini düşünüyorum. Çok fazla uzatmayacaklarını düşünüyorum. Kendi değerine ulaşması için Terra Classic'in. Çünkü %1.2'lik yakım da yani az bir miktar.
Yani öyle söyleyeyim yani. Ama dolaşımdaki arz eğer şöyle olacak. Şimdi işin asıl yani yazılım tarafı burada zaten. Bakın arkadaşlar yani Luch'ta bu arkadaş yani bu tax vergisiyle ilgili önergeyi gönderirken şunu da düşünün. Şimdi böyle bir coin var. 10 milyar adete kadar yanacak. Teklif 41.58 miydi? Evet. 10 milyar adete kadar yanacak. Ha, bu 10 milyar adete kadar yanacak demek bu coin sürekli yükselecek demektir. Bunun içinden 1 trilyon arz çekerseniz milleti buraya çekersiniz. Niye? Çünkü böyle geliyor. Yani %30'luk %35'lik vergiyi ondan sonra gönderirseniz eğer 2 trilyonluk yakımı ondan sonra yaparsanız yatırımcı girişlerini maksimum seviyede alabilirsiniz. Yani Dupon'un yapacağı şeyler belli. Kendisi de biliyor ne yapması gerektiğini. Yatırımcı çekmek için yani yatırımcıyı gerçekten hani luncu ayağa dikmeye ikna etmek için yapacağı hareketler belli. Bunların teklifleri de hazırlanıyordur şimdi de. Eylül'ün ikinci haftasında da başlayacaklarını düşünüyorum. Çok da uzun sürmeyeceğini düşünüyorum bu yakım furyasını. Çünkü şu var arkadaşlar, yani reklam değerini kazanmışken gazetelere manşet olacakken kendi bunu uzatıp da yani seneye böyle bir şey yaparsa kimse hani geçen sene batan coin bu sene böyle olacak demez. İşte der ki 4 ay önce batan coin 4 ay sonra eski seviyesine ulaştı ya da belirli seviyelerde %10.000 arttı, %100.000 arttı, kaç arttıysa artık bunu söyleyecektir. Bunun reklam değerini kullanacaktır bu fon. Çünkü bunu yani kim kullanmaz ki yani? Bu işi yapan kim kullanmaz arkadaşlar? Bu işte dediğim gibi yani çok uzun süreceğini düşünmüyorum ben. Yani ilk gün ne dediysem, kanalı açtığımda ilk gün ne dediysem bugün de oradayım. Yine oradayım. Hani bana çok fazla eleştiri geliyor. Dedim ki bak %99'unu siz bunu satacaksınız. Satmayan arkadaşlarım var, satan arkadaşlarım da var. Onu da söyleyeyim. Yani satmanız için elinden gelen her şeyi yapmak zorunda dedim ben. Terra Classic'le ilgili şu var. Şimdi çoğu kişi anlattığım şeyleri anlamış. Fakat şu noktayı kaçırmış. Diyor ki 280 milyon dolara toplanabiliyor şu anda diyor. 280 milyon dolara niye toplayamıyor? Çünkü sonda kalan coinler değerlidir. Yani siz birinci coinle 280. coin'i, işte birinci coinle 100. coin'i aynı parayı alamazsınız. Bunu anlatmıştım size. Birinci coin'in değeri 0.309 ise 100. coin'in değeri 0.201 mesela atıyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani değeri artar. Bizim işlerde, bizim hani grafiklerde bu şekildedir. Azalanın değeri artar. Aslında tüm dünyada böyledir. Hangisi azalırsa, hangisi piyasada bulunuyorsa onun değeri artar.
Launch'ta da öyle devam ediyor. Arkadaşlar Terra Classic ile ilgili bekliyoruz. Çok fazla söylenecek bir şey yok. Yapacağı hamle gerçekten çığır açıcı olabilir. Ama yapılmış olan şeyleri görüyoruz. Yani bunun bir oyun olduğunu biliyoruz. Fakat bunu oyun olup olmadığını ya da bunun 4 ay içinde ne kadar yakılacağını göreceğiz bakalım. Yani Eylül'ün ikinci haftasında bir yakım gireceğini düşünüyorum ben açıkçası yani. Bu Ekim, Kasım, yani Eylül, Ekim, Kasım bu 3 ayın ben Terra Classic için yakım ayı olacağına inanıyorum. Yani elindeki arzdan ne kadar azaltabilirlerse o kadar azaltacaklardır. Ellerinde tutmaları her zaman iyidir. Çünkü istedikleri değerlere çıkabilirler. Terra Classic'in bu denli bir yükselişi eğer Binance borsasında geçerse, yani Binance borsasındayken bu denli bir yükseliş gelirse gerçekten inanılmaz paralar akacaktır. Fakat bunu Do Kwon toplayamaz da CZ'ye ben toplayamadım derse de bir launch delisti gelebilir. Launch delisti geldiği zaman da hızlı bir şekilde toplama yapabilir. Fakat ben öyle düşünmüyorum. Şimdi yani Binance'den delist gelebilir. Yani o konuda sıkıntı yok ama toplama açısından Terra Classic'in elinden geldiği kadar topladığına inanıyorum. Yani daha buradan devam edecek. Yani kaç trilyon toplaması gerektiğini bilmiyorum. Çünkü CZ'de ve Buterin de ne kadar launch var onu bilmiyorum. Niye Buterin'in adını veriyorum biliyorsunuz. Yani bir yandan da Buterin var. Hiç sessiz soluksuz devam ediyor. Kendi halinde takılmaya devam ediyor. CZ konuşuyor ama CZ ile ilgili CZ yani boğa piyasasının neyin başlatacağını biliyor. Çok da kurcalamıyor. Delist de etmiyor. Şu anda aktarımlarla birlikte Terra Classic ile birlikte Binance'de devam ediyor. Onun da elinde bir ceset var ama Terra Classic'in reklamını çok iyi yapacaklar diye düşünüyorum ve bunu uzun süre ise yapamazlar. Kısa sürede bu Launch'un reklamını yapıp bir an önce Terra Classic'i başlangıç seviyesi olan 1 dolarla 10 dolar arasında çıkarmak. Diğer bir yandan eğer yani istenilen arzı toplarlarsa bu seviyeye rahat çıkartırlar. Ama diğer yandan da tabi Terra Classic'in alt protokolleriyle birlikte yukarıya çıkmasını destekleyecektir diye düşünüyorum. Zaten biliyorsunuz ki yani bu işin içinde büyük bir oyun var. Bu iş ilk onu hedefleyen bir iş. Bakalım benim dediğim süreye de az kaldı. Ben de heyecanla bekliyorum. Yakımların gelmesini de bir heyecanla bekliyorum. Bakalım ne olacak? Yani 1 dolar, 10 dolar, 2,5. Ben 2,5 dolar diye tahmin ediyorum ama bu sadece bir tahmindir. Kimseye yatırım tavsiyesi değildir. Gelebilir, gelmeyebilir. Fakat bunu 4 ay içerisinde yaparlarsa bütün coin Camiası kazanacak. Bitcoin de buna dahil. Ne kadar yükseleceğini de tahmin bile edemiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar.